Camera rolling. Action. All right, cut, cut. That was good. That was good, guys. Yeah, that was good. I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
Yeah? Okay, how much?
A little more.
Ne oluyor lan? Oğlum.
Aman Allah'ım, nereye geldik
Oğlum. Lan backroom'a düştük beyler. Ya ben size dedim bak, o film öyle çekilmez dedim. Beni abicim Hüseyin Bey sen neden beni itiyorsun? Bak backroom'a düşürdüm ben ya. Terbiyesiz.
Abi ben seni itmedim ki ya. Oğlum sen kendin düştün.
Nasıl itmedin? Ya
Bayıldın bayıldın.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
He
bir canavar şu
Yunus.
başa nasıl
değil mi? Beyler canavar şurada, canavar şurada.
Yunus. Yunus. Biz seni iter miyiz ya? Biz böyle bir şey yapar mıyız? Değil mi?
Nasıl çıkacağız bu backroom'dan? Bu ne la?
Çıkışı bulacağız. Saat var burada.
çıkışı var.
Ne, ne diyor bu?
Backroom'dan nasıl çıkacağız?
Yunus kağıt var burada.
Bakayım abi.
Ne diyor bu?
Ne diyor bu?
Canavar varmış.
Bir yer böyle çubuk adam gibi bir şey var.
Ondan kaçıyoruz.
Bizi kovalıyor.
Bak sen!
Çıkışı bulacağız.
Tamam beyler. Oklar olması lazım burada. Az çok biliyoruz yani.
Aa, jumpscare yedim.
Şurada yeşil bir ışık var ha. Dur bakayım.
Bakayım.
Ya şuradan bir çıkak da eve gidelim. Aha vallahi yeşil. Aha ok var. Beyler dikkatli olalım lütfen. Gel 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 gel. Şurada bir kırmızı ışık var. Ona gideyim mi? Burada da aha ok var. Hüseyin Bey gelin. Şurada ok var. Çıkışı bulduk sanırım.
Oluyor lan.
Beyler çıkışı buldum.
Yok yok, bu çıkışa var.
Aga be, aga be.
Şoför olmuş bir de herhalde beyninde.
Ya biraz biraz gitti gözler. Aha burada.
Aha. Aa, birisi ağlıyor şu an. Ben de. Arkada.
Dur dur dur. Burada canavar olabilir. Gel abi.
Kamera var lan. Kamera. Yunus.
Canavar nasıl bir şey ya?
Abi Yunus gel bir de burada video çekek gel.
Hiç görmedim. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Oğlum birisi ağlıyor.
Şimdi bu ok buraya gösteriyor.
Yunus sen nerede?
Ha bir dakika lan, şurada ok var. Tamam. Sanırım bulacağım. Aha. Aha. Beyler buldum. Abi çık çık çık.
Tamam.
Çık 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 çık.
Sen bizi bekleme Yunus. Kaç.
Gidiyorum.
Kaçtı lan.
Ah backroom'dan kaçtım. Ha siz burada kalın. Ezikler.
Ya hayır. Dayı ne backroom'u?
Günaydın Yunus.
Kimse ekran var şu an önümde.
Aha.
Ne? Aha.
Bu backroom'da ne yapacağız?
Hüseyin bekle be. Hüseyin bekle bir. Geri dön. Sen bizi mi bırakıyorsun lan?
Yeah.
Sen neredesin son?
Lan Emre kel. Emre kel olmuş.
Emre gel.
Hayır.
Emre gel.
Hayır.
Emre kaf. <laughs> Ne oluyor lan?
Hayır.
Oha.
Bakmayın. Bakmayın bana.
Gel lan buraya.
Hayır.
Gel lan buraya.
Hayır. Hayır.
Kelsene.
Lan. Hayır.
Kaçamazsın.
Bir şaplak
Kafana bir şaplak atacağız.
Olamaz.
atacağım şöyle. Şaplak.
Kaskım mı yok? Kaskım düşmüş.
Evet.
Kafası kel Emre'nin.
Hayır.
Emre şaplak atacağım.
Yüzümü görmeyin. Hayır.
Göreceğiz o yüzü Emre.
Ne bak ne bak. <laughs>
Ne oldu?
Lan ne oluyor? Oğlum oyunu bug'a soktum az önce.
Abi gel ya gitsin ha. Biz kaçacağız backroom'dan.
Kele bak ya. Kel. Dur lan kele şaplak atayım gel şöyle.
Hayır. Hayır.
Kel olan keleş olan. Böyle bölümler.
Kaskım nerede lan? Benimki.
Oğlum oyunu bug'a sokuyorum Yunus. <laughs>
Aa ben de.
Bir dakika biz nereye geldik? Ya Emre'nin şu kel kafasını görmekte. Aa geliyor, canavar geliyor.
Hocam burada bana.
Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Kaç kaç. İçeri gel gel gel.
Hocam burada bana var.
Abi bir şey geliyor orada.
Hocam bana indiriyorum hocam ya.
Bu
Açtım onu.
Emin Hocam adam geliyor.
ne lan? Oğlum bu ne lan? Ne biçim bir şey böyle? Biçimsiz.
Hocam bana açtım. Bana
Görev ne ki? Ya bizi bir salın ya.
hocam amacımız bana açmak hocam.
Vallahi korktum bu sefer. Normalde korkmuyorum da bundan.
Hocam etrafta vanalar var, onları açıyorum.
Geliyor. Geliyor. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar amacımız vana açmak. 6 tane vana bulacağız. Ya ben zamanında çok backroom oynamıştım biliyorum.
Ben 3 tanesini 3 tane açtım şu an.
Oha.
Ben de iki tane açtım.
Bir tane kaldı.
<laughs>
Bu şeref benim sanırım.
Oğlum Emre ne ara 3 tane açtın oğlum?
Bu açılmış. Bunu açmışlar.
Hızlıyımdır.
Abi bir tane vana buldum. Bunu açtınız mı?
Arkadaşlar bundan sonra sık sık video açacağım. Benim bir mikrofon sorunu vardı. Uzun video atamıyordum. Şu an hallettim. Bundan sonra artık yani bana kalmış.
Emre bak vanayı niye ara açtın? Emre hızlı çıktı. Tam bir şimşek gibi.
Hadi beyler. Bir tane kaldı. Hüseyin canavar geliyor.
E sen aç.
İçeri gir.
Vay.
Sen bize niye bakıyorsun? Sen aç.
Ya şimdi ben ölürsem olmaz yani.
Allah son bir tane kaldı ya.
Videoyu çeken benim.
Lan Yunus. Şimdi fark ettim. Bir bana bak bakayım.
Hı?
Oğlum çok yakışıklısın lan.
Buldum buldum. Son vanayı da buldum.
Yunus. Aa Emre kalsın orada.
Hüseyin açılıyor, kapı açılıyor.
Alacağım ben Yunus.
Bir tane çubuk adam beni
Hop.
Hı?
önüme doğdu ama. Hadi hayırlısı.
Hüseyin, oğlum Hüseyin.
Oğlum. Oğlum bu ne suyu?
Ne açıyorsunuz lan?
Lan kanalizasyona mı girdik?
Hocam.
Ah.
Boklu suya girdik ya.
Oh, oksijen be.
Canavar kapının önünde. Gelemiyorum.
Yunus hocam atlıyorum.
Hayır.
Emre bekle, biz geçiyoruz, biz geçiyoruz.
Abi lağım suyunun içine girdik. Bombok olduk ya.
Hocam bakıl suya girdik ya.
Evet şimdi böyle bir yerdeyiz. Emre yine gelsin neyse.
Hayır ya.
<laughs>
Bir de bak saklanıyor, çok komik duruyor baksana.
Hayır. Hayır. Hayır.
SS alsana.
Kel Emre, kel Emre, e. Kaçıyor oğlum.
Hayır.
Emre tamam şaka yapmıştık, Emre gel buraya.
Ya,
Hayır.
oğlum ben bu adamı bir yerden tanıyorum ha.
Olamaz. Olamaz.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Yunus hocam manzara nasıl?
Mükemmel, mükemmel.
Oğlum bu arada oyunda hızlı ilerleme bug'ı var.
Bu acıya dayanamam.
Hayır, gelemem, ben çok acılıyım.
<laughs>
Emre intihar etti.
Emre hayır.
Arkadaşlar Emre intihar etti arkadaş.
Arkadaşlar Emre için bir like.
Her bir like Emre'ye bir saç teli. Her bir like evet Emre'ye bir saç teli.
Başka bir şey mi bulamadın?
Emre yine kel kalacak.
Yürü.
Ya işte saç sana ne olsun lan.
Evet arkadaşlar her arkadaşınız bir like bir saç dedi.
Aha. Evet malum yere geldik.
Emre'yi kellikten kurtarın.
Şimdi ben Emre kafana.
Senin kafa.
Hayır.
Neyse gel ya.
Allah oraya. Of kele bak.
Burada daha önemli işler var.
Bu ne? Hocam bakın buraya.
Aha, burada da bir tane info var.
Ben niye kelim?
Hocam göz yok diyor. Kulak var diyor. Evet.
Bu kadar.
Burada sanatçı ne anlatmak istemiş?
Diyor ki burada bir canavar var. Bu canavar bizi göremiyor ama duyabiliyor.
Bu olmazsın. Bu olmasın. Bu olmasın.
Lan oğlum oğlum lütfen abi abi yapma bak anlaşabiliriz. Yapma tamam mı?
Oyun kaldırmıyordur.
Şunları açamıyoruz. Bak açılmıyor. Şimdi burada anahtarı bulacağız. Bakın şu 3 tane kilidi koyacağız, burayı açacağız.
Canavar geldi. Canavar geldi bir an. Koşuyordum. Bir an arkamda doğdu.
Kelin geçti mi Emre?
Ölmedim.
Gibi.
Anahtar buldum. Emre sen salaksın.
Ben de buldum bir tane.
Bir tane de ben bulayım hadi bakayım.
Abi buradaki ilk çekmeceden anahtar çıktı. Lan abi pardon. Abi çekmece açtım. Sakin ol.
Sadece bir anahtardı.
Abi sakin ol ya.
Burada vardır büyük ihtimalle.
Abi geçmiş olsun. Onun duruş nasıl bir duruş? Bu nasıl bir anatomi?
Oy dur. Gelmiyor değil mi?
Evet. Ben bir tane kilidi açtım.
Emre'de de bir tane var. Ben de bir tane bulursam şu ışığı da yak bakayım.
Evet.
Buraya da gelmez herhalde. Kalkayım ya.
<laughs> Emre'nin kele bak ya.
Ya oğlum ya.
Abi Emre'nin yakışıklılığını oyun kaldıramadığı için kel yaptı Emre.
Oo. Emre Bey.
Tabii ki de, tabii de şaka yapıyorum. Emre tipsizliğini kaldıramadı oyun.
Aa anahtarı buldum lan. Oğlum anahtar buradaymış.
Oo.
Görmedim.
Lan. Abi pardon çekmece açtım kardeşim, sakin ol.
Bak sakın ölmeyin. Şu an çok iyi gidiyor.
Dön bakayım arkana Emre. Uf anahtara bak be.
Aha. Açtık. Ya Hüseyin Bey, backroom'da olduğunuzu unutmayın. Burada ciddi olacaksınız. Burada ciddi bir iş yapıyorsunuz. Tamam mı?
Hocam benim ciddi olma sürem 5 dakika.
O da iyi. O da iyi. Şimdi burada evet Hüseyin Bey <clears throat> burada çalışacağız biraz.
En fazla 5 dakika.
Burada ne yapacağız? Burada tabii ki şuradaki odalardaki tuşları açacağız. Sonra kaçacağız herhalde. Evet, ayağa kalkabiliriz. Kalkıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada
Bir tane düğme buldum bir tane. Açtım onu.
bir sürü düğme var işte. Burada böyle parkurlar yapıyoruz. Buralara böyle geçiyoruz. Aha bir düğme mesela. Hop. Yeşil yaptık. Bütün düğmeleri bulacağız.
He buldum. Bastım.
Bas.
Yeşil oldu.
Tamam. Gelmiyor değil mi?
Neden yeşil oldu? Irkçılık yapıyorlar.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Hayır gençler, burada böyle şeyler konuşmalıyız. Backroom'da. Backroom
Evet arkadaşlar.
Backroom evrensel bir yerdir. Anlıyor musunuz? Herkes düşebilir buraya.
Ya arkadaşlar ya. Yunus ırkçı arkadaşlar. <laughs>
Hayır hayır. Emre sen kaç tane açtın?
4.
Hüseyin sen 1, ben 1. 6 oldu. Kaç tane açacağız?
Bir ne oğlum?
Şurada da vardı o da. Aynen şuraya da bir.
5. 5 oldu. Kapı açıldı.
Bu arada kapı açıldı aynen. Kapıya gideceğiz.
Kapıya gidiyorum. Kapıya gidiyorum.
Gel gel.
Yarım saattir yaptığım tek şey buydu. Ama ben de aynı.
Şu canavar gitsin, koşacağım direkt.
Merdivenden aşağı iniyorum şu an. Ben kazandım. Abi bitmiyor.
Koş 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 koş. Gelmiyor, koş.
Abi bu merdiven bitmiyor.
He sen merdivene girdin mi?
Bir dakika şuraya bir kapat. Heh. Oh be sonunda önüm gözüküyor.
Bu arada burası niye bu kadar karanlık?
Heh. Giriyorum kapıdan. Ah.
Heh, girdik.
Bir de aşağı attım.
Ben yap. Ya yarım saattir bütün işleri ben yapıyorum beyler. Ne uyuşuksunuz ya. Allah. Özellikle Emre ya.
Va oğlum.
Emre çok... Lan hayır.
Ne kadar da backroom.
Hayır. Emre kelin yok. Hayır.
Arkadaşlar videoyu burada noktalıyorum. Emre'nin kedi de gitti. Benim şu an bütün motivasyon gitti artık. Bakın konuşamıyorum bir de.
Yunus, Yunus.
Ben...
Yunus suya gir. Rahatlarsın.
Şurada arkadaşlar. Burada videoyu noktalıyorum.
Oğlum bu...
Şöyle beyler siz de yüzün bakayım. Böyle backroom'dayız. Ben bunları artık backroom'dan çıkınca YouTube'a atarım. Umarım buradan çıkabiliriz. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Beyler son bir isteğiniz var mı?
Yok.
Yok. Söz. Bir dakika sözüm var. Sözüm var. Sözüm var.
Heh.
Önüme gel Yunus. Önüme gel.
Buyur abi.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Kameralara selam verin.
<laughs> Evet.
Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.
Hüseyin, ne yapıyorsun Hüseyin?